Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerinizde. Bugün sizlerle beraber yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bu Brawl Stars videosunda arkadaşlar baş aşağı hesaplaşmada şu waffle'ları tüm waffle'ları <laughs> yemeye çalışacağız. Ya geçen ilk oynadığımızda zaten şey yapmıştık. Yenilgiyle şey yapmıştık. Ya geçenki baş aşağı hesaplaşma gameplay videosunda şey yapmıştım. Nasıl desem, çok daha ilerleme sağladığım söylenemez. Bu videoda bakacağız. 5. aşamaya kadar gelip tamamlamaya çalışacağız. Bu savaşçıyla tamamlanan tur, buradan da bir tane şey gözüküyor. Burada arkadaşlar tamamlanan turlar diye gözüküyor. Yani geçenki videoda zaten Lumi'ninkini tamamlamışız. Bu videoda bakalım ne yapacağız. Çok merak ediyorum. Şimdi buradan maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza geçtik. Yani 5'i burada ilk aşamada arkadaşlar. 5'i bot, 5'i de normal oyuncu olarak gidiyor. Yani geçen söyledim zaten. Hem alaşağı hesaplaşma artı olarak da geçtiğini de hatırlatmak istiyorum aynı zamanda. Yani söyledim ama gene tekrardan hatırlatayım, belki unutmuş olanlar olabileceğini düşünüyorum aslında. Aşamada şu kupa şeyi çok da önemli değil aslında bakılırsa. Önemli olan ilk dörde girip bir sonraki aşamaya geçebilmek. Bakalım. Amber bana doğru geliyor. Abi iki karakterin arasında kaldım şu an ha. Ölmeyelim. Tamam, güzel. Byron'un da şeyi de, o menzili de uzun olduğu için şey yapmak, kaçmak neredeyse imkansız. Miko da 9'lukmuş lan. Tamam, Miko'yu kesti de bu arada.
Neyse, süper dolumuzu zaten şey yaptı. Byron'ın menzili bayağı uzundu. Buradan 6 kupa alacağız. Zaten şey kill alamadığım için. Neyse, buradan ilk aşamayı tamamladık. Şimdi ikincisine geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçtik. Yine aynı şekilde böyle devam ediyoruz. Şimdi sonraki deste mermi boyutunu arttırıyor. Yok edilen savaşçılardan, gerçi mermi boyutu şey yapsın, %50 arttırsın. Yani %60 artmış oluyor arkadaşlar. Of, bu neymiş lan öyle? Of, mermi boyutunu bayağı arttırdık. Yani uzak mesafe olsun. Bu şekilde adamların kaçması neredeyse imkansız aga. Güzel, kolay geçti ya bunda. Bakalım sonraki aşamada ne yapacağız? Çok merak ediyorum ha. Hepsi de yedilikmiş lan. Bana atacağı belliydi zaten. O kadar da nasıl vurdu onu da bilmiyorum. Neyse. İlla ben olmazsam olmaz yani, nedense bilmiyorum. Neyse, buradan ikinci aşamayı da tamamladık. Şimdi gelelim üçüncü aşamaya. Evet arkadaşlar, üçüncü aşamaya geçtik görmüş olduğunuz gibi. Beşinci olsanız bile arkadaşlar yenilmiş sayılırsınız. Onu da şey yapayım, şu hareket hızını %30 arttıralım. Aynen %30 olsun, tamam. Aa, lanet olsun ya. Willow. Aa, Willow'u ben kesemedim ya. Öbür Brock kesti. Tamam, bunu da kestim. Double hat yok, double kill bile alamamışım lan. Olsun, sıkıntı yok. Daryl'la Crow birbirleriyle fight yapıyor. Gerçi Byron kesti. Güzel. Öbür kit de şey kesti. Edgar'ı kesmesi de şöyle söyleyeyim gene iyi oldu aslında. Of, oradan nasıl vurdun sen? Üstüme atlayacak yani. Başka çaresi yok.
Abi yok ya, kaçmasına izin verdim mecbur. Yok, benim elimde olan bir şey yok yani. Belliydi zaten. Güç küpleri %50 daha güçlü oluyor. O şey o kitle mi herhalde geçerli oluyor bilmiyorum da. Neyse, buradan 3. aşamayı tamamladık. 4. aşamayı da geçmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 4. aşamaya geçtik. Ya şey yapınca mega görev olarak da 3 kez, ya bu ilk kez şey yaptım, 4. aşamaya geldik. Şu maksimum sağlık yapalım ya. Hasar yapabilir. Hasar yapardım aslında ama nedense candan şey yapayım dedim ya. Muzdarip olmak istemedim. O yüzden şey seçtim. Tamam, geberdi, güzel. Bu arada full destansı varmış bu arada. Gerçi bende iki efsane ve iki tane de sıradan var. O bayağı hasar verdim yalnız ha. İyi de dodge'ladım. Normalde var ya dodge'layamıyorum. Güzel güzel yemedim. Şimdi Bo beni sıkıştırmaz. Öbür Bo sıkıştırmazsa iyidir. Abi Byron da bana geliyor ya. Allah rızası için gelme. Gelme, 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 gelme. Gelme Neka, gelme, gelme, gelme. Öleceğim ben, her türlü öleceğim. Öldüm. Abi şaka gibi Byron bana oynadı ya. Vallahi 5. olunca bile şey yaptık. Kaybettik aga vallahi. Vallahi Byron yüzünden oldu abi ya. Boşa gitti. Neyse, tekrardan baştan başlamak zorundayız. Ben şey de yapabilirim bilmiyorum da. Nasıl desem, ne diyeceğimi unuttum bir an ya. Şu mermi boyutu artsın en azından, tamam. Olabildiğimce gene şey yapmaya çalıştım da Byron yüzünden sanki bok varmışçasına bana oynadı zaten. Ya oynamasan sanki çok şey olacak. Şey de çaldırdı zaten. Şey de gitti yani.
Life is not just dancing on roses.
Valla bu şeyde yüksek aşamada 5. olmak kadar acı verici şey yok yemin ediyorum.
Oroza öldü. Tamam. Şu Barley'i de kesebilseydim keşke ama.
Pain is weakness leaving the body.
Hayır ya. Aha dodge'ladım. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Öldürebilirsin şimdi.
Muistatko kutakin, kun päätä leikattiin?
Tamam. Neyse 2-3 kupa alacağız zaten şey olmadığı için.
Victory pants.
30 kupa kazanmışız. Güzel. Evet, tekrardan ikinci aşamaya geldik de video çok uzun olabilir ya. Bilmiyorum ama bakacağız ilerleyen günlerde belli olacak. Şuradaki %50, buradaki de mermi boyutu %80'i ayarlayalım bakalım ne olacak. En büyük mermi boyutu denir buna arkadaşlar. Of. En büyük mermi boyutu diye buna denir arkadaşlar cidden. Aa, orada da düğme varmış. Tamam. Lumi'den çok şey değilim ya. Tam şey kestim. O Byron'ı kestim. Güzel. Mermi boyutu şey yapmayalım. Bence yeterince var. Oha ama ya. Oradan nasıl gördün beni oradan ya? Neyse buradan da yine şey yaptık. İkinci, altıncı olaraktan buradan da kaybettik. Neyse başka hangisiyle şey yapabiliriz ya? Yine baştan başlamak zorundayız. Byron'la girelim. Tamam, aks bekleme süresi şey yaptım bu defa. Ya da şey yapayım ben ya. Videoyu çok da uzatmamak için. Dördüncü aşama kısmını koyacağım ben ya. Çünkü yaşadığım zorluğu siz de görmenizi istiyorum açıkçası. Oha ama ya. Abi şaka gibi. Nasıl aynı anda öldük bir de. Neyse 16 maç yaptık da ilkinden çuvalladık resmen. Neyse arkadaşlar buradan şey yaparım. Ya keserim de çok da uzun olsun da istemiyorum zaten videoyu. Ya dördüncü aşamaya kadar şey yapacağım. Ya inşallah bunda şey yaparım ya. Mina ile şey yaptım. 5. aşamaya kadar gelirim inşallah ya. Çünkü O kadar şu oynaya oynaya. Hayır, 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 öleceğim. Oo, aferin lan. Lan. Oğlum anında mı şey yapıyor lan Mike? Fark etmedim bir de ha. Anında şey yaptı nedense. Neyse. Evet, ilk aşamayı da geçtik. Şimdi videoyu çok uzatmamak adına şeyi keseceğim. Buraları keseceğim. Ana öldüm ben ya. Öldüm. Her türlü öldüm. Her türlü öldüm. Her türlü öldüm. Her türlü öldüm. Öldüm. Abi çok kötü arada kaldım ya. Vallahi çok kötü arada kaldım. Zaten Carl beni ilk başından beri zorluydu. Çok belliydi ya. 6. olduk. Bunda bile kaybediyoruz aga. Neyse. Vallahi yapacak bir şey yok. Video dışında artık bir şeyler yaparım diye düşünüyorum da. Şu 3 tanesi skin şansı olan bu şeyi açalım. Ziggy kart destesi çıktı. Buradan 3 tane zaten kart destesi çıkıyor. Kit baş aşağı hesaplaşma destesi çıkıyor. Tamam. Bu kit için geçerliymiş arkadaşlar. Tamam, buradan da şey yaptık. Bu arada şeyi de skin de açtık. Yok, motorcu bastırmış lan. Bastırmış. Neyse. Buradan da şey çıktı. Draco'ya çıktı arkadaşlar. Eddie Draco. Eddie Draco arkadaşlar gizemli skin bu arada. Onu da şey yapmış söylemek istiyorum. Buradan da güzel, hatta bir tane daha çıkıyor. Yine Squeak çıktı buradan da. <laughs> İyi güzel, bu kutu bayağı şey çıktı. Ne yalan söyleyeyim, şanslı çıktı. Gene iyi oldu şu Draco'ya. Ama yine de korkunç Şövalye Draco iyi duluyorum şahsen ya. Neyse. Buradan da tamamladığım bir görev de var. Ona da bir hızlıca bakalım. 25 gizemli kostüm. Gizemli kostüm de şey yapmışız. Neyse. Bu videoda baş aşağı hesaplaşma neden oynayamadığım, yani 5. aşamaya kadar neden gelemediğim videosunu şey yapmış olduk. Artık şey yapmazsınız, dalga geçmezsiniz diye düşünüyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı unutmayınız. Sağda ve solda iki tane videom var. Önceki iki videoma bakabilirsiniz. Abone ol butonundan sonra kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki Brawl Stars videolarında görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.